OP Gamers'ın merhaba, ben bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Minecraft parkur haritalarında daha beraberiz. Değişik bir map'teyiz. Map'in adını unuttum. Aşağıda indirme linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Neyse çok fazla laf uzatmadan başlarım. Şurada işte İngilizce map, İngilizce okumaya çalıştım biraz. Game Mode 2'de mi oyna diyor. Game Mode 2. Yapamadık mı? Game Mode 2. Bilmiyorum. Neyse starttan başlayalım. Şarjı başla. Oho. Oho. Lan. Yuhu. Yavaş gel. Sakin sakin. Speed şey bu da. Evet. Aa! Yapamıyorum ya, şuna bak. Uç şuradan. Aa! Sinir etti şu haritaya. Orası ne abi? Neyse. Bir haritayı bitirelim de. Uç, uç, uç. Abi ya. Tamam, şuradan 3'e atlayacağız. Hop şöyle 3'e. Hayır abi ya. Çok speed basmışlar bu ne ya. Aha. Oo, aklıma kuralları çiğneyeceğim ama. Dururu. Dururu. Game mode 1 falan da olmuyor. Tamam. Evet. Derim. Don't fly demiş zaten orada. Abi ben bu map'i yapanı var ya. Bu nasıl bir map'tir bu abi? Hop şöyle. Sakin sakin geçeceğiz artık map ya. Yoksa geçilmez mi acaba abi? Adam öyle bir speed basıyor ki. Map'in indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Sıkıyorsa gelin. Buraya anca böyle yapabiliyorum ben. Başka türlü ben burayı yapamıyorum çünkü yani herif öyle bir speed basıyor ki. Ah, spawn point. Spawn point.
Çekmediysem var ha. Lan oğlum zıplıyorum. Ya Allah zıplıyorum. Abi bu ne ya? Abi zıplamıyor zıplamıyor, klavyeye bak. Kim? Abi bu ne ya ama ya? Speed açarak. Ah. Evet. Evet. Evet çok süper abi. Abi. Abi zıpla zıpla, gözünü sevdiğimin şeyi zıpla ya. Nasıl bir map'tir bu abi ya? Zıpla zıpla. Hiç durma. Oho. Oho. Aa! Bu nedir abi ya? Yakında facecam yapacağım zaten. Tepkilerimi... Hayır, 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 hayır. No. Olamaz. Hadi. Come on, come on, come on, come on. Hiç durma. Abi tam oraya çekti, oraya çekti, süper. Tamam abi buraya çekti ya, güzel. Şimdi buralar var. Game Mode 1 de yok abi, çok şey akıllıca yapmış kim yaptıysa. İngiliz birisi yapmış da. Uç, uç bakalım. Uç. Hayır ya, hayır. Hayır. No. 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 No, I don't. Abi bu ne ya? Yemin ediyorum bu ne? Geç, geç. Hayır, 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 hayır. Sinir krizi geçireceğim. Saat gecenin kaç olmuş saat? 12'si. Gecenin saat 12'si olmuş. Burada bağırttırıyorlar illa ya. Ulan Game Mode 1'de yapamıyoruz abi. Yani adam kim yapmış ya? Çok akıllıca yapmış da. Artık be kardeşim be. Öh be. Öh be. Harbiden uyuz ettiniz he. Uç.
Sinir krizi de buna derler abi ya. Map'i inşallah bir Türk yapmıştır da. Sarsılma açık olsa abi bir şey fark edecek mi ki? Ya abi. Şu speed gitse var ya. Gitse zaten hiç. Hadi. Ay, zıpla lan, zıpla zıpla lan. Zıpla lan. Lan. Ya ama bu ne ya abi? Hayır. Haydi evet. Hayır, zıpla, zıpla. Geri zekalı ya. Sinir krizi abi. Neyse arkadaşlar, ben bunu yapmaya çalışırken biraz hani Minecraft hakkında bahsedeyim. Bak yine çok iyi gidiyordum da. Neyse Minecraft arkadaşlar Hunger Games serim olacak. Çok süper bir Hunger Games serisi olacak. Böyle parkurlara falan başladık. Adventure'lar. Efendime söyleyeyim. Bir arkadaşımı yanına alacağım ve korku haritası oynayacağız. Tek oynayamam ben öyle şeyleri. Yani. Ya, korkmak için değil yani. Tek oynayamıyorum. Mesela bir serverda <clears throat> oynuyoruz şimdi. <clears throat> O serverda bir tane survival var. Ama o survival normal survival değil. Herobrine'in survival. Böyle hani durup dururken bir anda Herobrine falan geliyor da. Bu ne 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 bu ne. La bak. Bandicam yine kayıyorum bak. Bandicam. 10 dakika dolana kadar deneyeceğim. Olmadı kapı. Ya çok güzel gidiyorum ya. Vallahi sinir krizi ya. Vallahi sinir. Oğlum bu map'i herhalde insanları sinir edeyim diye yapmış. Aa, F6'ya F6'ya basıyorsun artık. Of ya abi. En zoru şurası ya. Bu da bir sınırsız yapmışlar bunu da zaten. Uç hadi hadi. Spawn point de çekemiyoruz. Spawn point de çekemiyoruz. Allow chat. An bakalım şöyle. Slash game mode 1. Son birkaç deneyişim. Sinir illet bir şey abi. İllet bir şey. Ben burayı bitirince abi bu ne ama ya. Bu ne ama oynamıyorum ya. Yemin ediyorum oynamıyorum ya.
Şuraya bak abi. Bu map kim salla, neyse. Çok yani güzel map de çok zorlamış be. Hadi hadi, hayır, bir basamak kalmıştı, bir basamak kalmıştı ya. Ay, çok üzüldüm. Hadi. Mavi blok. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız lütfen like atın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.